dört tanesi D bir, beş tanesi D iki doğrusu üzerinde olan dokuz nokta ile en çok kaç doğru oluşturulabilir? İki yoldan yapılabilir. Bazen birinci yol kolaydır, bazen ikinci yol kolaydır. O yüzden ikisini de bilelim. Hadi birinci yol diyelim. Hepsi çember üstünde olsaydı dokuz noktadan dokuzun ikili kombinasyonu kadar doğru çizebilirdim. Bu noktalardan geçen. Ama bunlardan bazıları doğrusal. D bir doğrusu üzerinde dört tane nokta doğrusal. dördün ikilisi kadar fazla çizdim. Çıkartıyorum. Burada da beş tanesi doğrusal. Yani bundan bundan geçen, bundan bundan geçen doğruları çıkartmam lazım. Onu da beşin ikilisi diyeyim. Bu arada bunun içinde D bir, bunun içinde D iki de çıkmış oldu. O yüzden D bir ve D iki doğrularını da iki olarak ekleyeyim. dokuzun ikilisi dokuz çarpı sekiz bölü iki. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki. beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki. Artı iki. Buradan ne geldi? dört, dokuz, otuz altı geldi. Eksi altı geldi. Eksi on geldi. Artı iki geldi. otuz, yirmi, yirmi iki çıktı. Peki öbür yol. Öbür yol belki bunun için kolay ama başka bir soru için birinci yol daha kolay olabilir. Doğru çizmek istiyorsam yukarıdaki dört noktadan bir tane seçmem lazım. Bir nokta. Aşağıdaki beş tane noktadan da bir tane seçmem lazım ki şu şekildeki doğruları bulayım. Bu arada unutulan var. Bir de D bir ile D iki var. ikiyi eklemem lazım. dördün birlisi dört, dördün beşin birlisi de beş olduğuna göre dört çarpı beş artı iki istenen sonuçtur. Yine yirmi iki bulunur. Doğru cevap E seçeneğidir.